Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit, bunlar da Sedef'le Defne. Şöyle arkadan çekiyorum ki arkadaşlar, karın şişliklerini görün diye. Şimdi yayılıma çıkarıyorum. Saat iki şu anda. Ee, normalde hava sıcak olunca üçte, üç buçukta, hatta dörtte havanın sıcaklığına göre çıkıyoruz. Bugün hava serin. Ee, güzel yani, erken çıkabilirler. Şöyle ha şeyi de gördük, Sedef'in de net gördük şu anda karın şişliğini. Şimdi kısmet kızı da alacağız. Onu da bunlarla gittiğimiz yere götüreceğiz. Önce bir kısmeti sökeyim ben. Şimdi kısmeti söktüm arkadaşlar. Kazığını. İnekleri süreceğiz. Ho! Hova! Şöyle arkadan dikkat edin yani karınlarının ne kadar şiş olduğuna bakın. Bir de dönerken ne kadar olacak? <coughs> Ona bakacağız. Hmm. Hatta bir öncesi sonrası yapar mıyız ya? Şunun şöyle bir tam arkadan şeyde e, hmm, adını unuttum hayvanın. Defne hamile olduğu için çok belli olmayabilir. Sedef'ten bir öncesi sonrası yapalım. Ben e, video arasında bir sahneyi kesip, yani tam böyle net görünen bir sahneyi kesip e, hem kapak fotoğrafına da koyarım, hem de e, videonun sonuna da ekleriz fotoğrafı, aradaki farkı ne kadar yediklerini. Güzel olur görmek açısından. Bu arada Kısmoş da geliyor. Kısmette niye yular takılı değil? Söyleyeyim arkadaşlar. Ee, atlar için burada yularlar genelde zincirli. Özellikle burun üstü. Ee, zincirli yular kullanıyorlar. Ee, inekler için şöyle şu anda Sedef'in kafasında olan yular var. O da atlara takılabiliyor ama kolay çıkıyor. Hayvan isterse çıkarabiliyor onu. O yüzden onu da tercih etmiyorum. O yüzden yuları ee, binmeye başladığımda kullanmayı düşünüyorum. Yani eğitime başladığımda en azından. Eğitime de ufak ufak şöyle bir biraz daha bir toparlansın hayvan. Başlamayı düşünüyorum. Şşş. Yavaş. Size şu kaydı durdurayım ben. Otlama yerine vardığımızda tekrar kayda giriyorum arkadaşlar. Meti niye götürüyorum? E, buralarda artık yer değiştire değiştire güzel otlu yer kalmadı arkadaşlar. Yani hayvan gene aç kalmıyor ama e, şey, o da güzel beslensin diye. Yani koyun kadar zor değil inek. E, mesela şu sağlayabilecekler. Ee, o yüzden atla götürmek önce çevirmek gerekiyor. Sağa sola gidenlere işte çevirmek gerekiyor. Ama olunca böyle atın ipiyle ulaşamıyoruz. Atın ipini tutup böyle onların peşinden koşturma şansımız olmuyor. E, o yüzden inekle daha kolay, hem de birbirlerine alışsınlar iyice. Çünkü kışın aynı ahırda kalacaklar. Yazın şimdi kısmet dışarıda uyuyor ama kışın yağışlar başladığında ahıra alacağız kısmeti. Neyse şimdilik kaydı burada durduruyorum. Arkadaşlar kayda şey için girdim. Şu kısmetin dudaklarına dikkat eder misiniz? Parmak gibi ya. Bildiğin parmaklarını dudaklarına şey yaratmış Allah. Dudaklarını parmak gibi yaratmış. Adam yerden dökülmüş tohumu bilmem neyi. Onları yiyor mesela. Gidip şuradaki otları koparıp yemiyor. Burada ezilenleri seçiyor. Çünkü tohumlar falan da dökülüyor yere. Ki inekler de onu yapıyorlar genelde. İnekler de böyle dökülen, ezilen şeyleri, kırıntıları yemeye çalışıyorlar ellerinden geldiğince. Tabii at kadar becerikli değiller o konuda. Mesela orada koyun pisliği vardı. O koyun pisliğinin üzerinden geçti ağzı ama onu ağzına almadı yani. Bildiğin seçiyor hayvan. Bu arada rengi biraz bozuk görünebilir size. Onun sebebi çok fazla sıcak olduğu için zeytinyağı sürmüştü annem. Ee, ondan dolayı rengi çirkin görünüyor. Ama orijinal rengi bu değil tabii kızım. Böyle şey değil. Bozuk değil yani rengi. Değil mi kız? Orada inekler de orada. Onlar da biraz takılıyorlar. Kısmet. Gelip gene bir ön ayaklarınla indirmezsin değil mi bana? Korkuyorum. Videoyu izlemeyenler için söyleyeyim. Böyle bir kısmetin doğum gününü kutlayacaktık. Şahlanıp ön ayağıyla <laughs> omzuma koydu. Geldiğini anlamadım diye. Onun böyle bir yavaşlatılmış versiyonunu da benim kafama gelecekmiş. O hareket etmeye başlar başlamaz ben de yükselmeye başlamışım. Ayağa kalkmaya çalışmışım. Ee, tabii o sırada kafamın yerine omzum gelmiş biraz yükseldiğim için. Omzuma vurdu. Yoksa kafama gelecekmiş tabii. Ben orada biraz hızlı reflekslenmişim. Bir de düşmememe şaşırdım ya. Yani görüntüleri izlerseniz ya da izlediyseniz. Orada düşmemek ne bileyim. İyi refleks olmuş. İyi adımlamışım düşmemek için. De ne güzel konuşuyordum böyle keyifli keyifli. Güya video çekiyorum, sunum yapıyorum falan filan. Kısmetin doğum günü. Herif bir indirdi omzumuza bütün kaçımıza.
Ah, çer çöp ne varsa topluyor adam. Şimdi yeşillik kuruduğu için arkadaşlar şu anda asıl olan hayvanın çeşitli beslenmesi. Yani her yere şey diye düşünmemek lazım. Nasıl olsa kuru ot yiyor, o da mesela burada ne kadar kuru olursa şu yerinde. E şimdi buraya bir daha getir. Gene otlar uzun görünüyor. Aynı besin, besin alamayacak. Otlar kuruduğu için artık e, daha seçici beslenecekler. E, o yüzden daha çeşitli yerlerde otlatmak. Yoksa burası da aynı şey. Kuru ot, inekler beslenecek. Başka bir yere de götürsem kuru ot. Yani şurada açıklar burada doydu ama ne yerler? Onu ben bilmiyorum. Hani çer çöp mü yerler, tohumu seçerler, işte daha besin değeri daha yüksek bir ot mu yerler, yoksa samandan bile daha besinsiz bir şey mi yerler? Orasını bilemeyeceğimiz için biz olabildiğince hayvanları çeşitli yerlere götürmeye çalışıyorum. Çalışıyoruz. Biz dediğim de ben işte. Ben kısmetim. Değil mi kız? Neyse kaydı durduruyorum. Ee, kısmetin dudakları için burada videoya bir like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Arkadaşlar şimdi vaziyet nedir? Kısmet Hanım'ı hani burada şeye geldik, denize ulaştık. Tabii bayağı bir zaman var. Yani bir saat, bir buçuk saat daha denize girmeden şurada otlarda bunu ilerisi görünen kısım şurası. Orası ekin değil arkadaşlar. Boş tarla. E, ot kurusu var orada yani. Biraz da oralarda durdurdum. Burada da özellikle bu giriş kısma yakın yerlerde durduruyordum. Hani isterlerse geri çıkıp o otları beğeniyorlarsa oraya gitsinler diye. Çıkmıyorlardı. Yani sonra o tarafa doğru yöneldiler. Kısmet de doydu. Gördüğünüz gibi karın davul gibi. Suyunu içti, doydu. Şimdi peşinde. Keşif peşinde. Meraklı. Yani doydu dediğim ağız ucuyla böyle gezip gezip yiyor, yiyor, seçiyor, arıyor. Neyse burada takılsın. Gene parmak gibi kullanıyor burnunu ya. Kız saçını çek gözünün önünden. Gözün bozulur. Dünyaya öyle baka baka. Şunun ağzını ısırasım var ya dudak. Özellikle özellikle tayken daha şeydi böyle. Eşek yavrularında da öyle oluyor. Şu burun kısmı çok tatlı oluyor.
Neyse ben gidiyorum. Sen şimdi tekme mekme bir şey çıkarırsın oradan. Kızlar siz ne yaptınız? Bunlar da otluyorlar böyle. Manzara güzel yalnız. Yalnız telefondan bakınca güzel. <laughs> Işık tersten geldiği için renk çok güzel görünüyor. Çıplak gözle o kadar güzel görünmüyor. Telefondaki kadar. Arkadaşlar da burada takılıyorlar. Canları isterse öteye gidiyorlar. Beriye geliyorlar. Ama buradan bir yere gitmiyorlar. Arkadan çekelim ne hale gelmiş. Güzel gelişme var. Açlık çukuru zaten görünmüyor hayvanda. O zaten sabah çıkarken bile görünmüyor. Aradığım, istediğim şey de o. Bu arada inek besleyenler, inekçilikten anlayanlar, bu otlatma yöntemi nasıldır? Diyorum buraya anıza getiriyorum ama faydası yok. Hayvanlar yiyordur, yiyordur, şişiyordur. Ha bu arada zaten tane yem veriyorum. Yem veriyorum hayvanlara. Ee, günde bir kere veriyorum akşam. Ee, sabahtan akşama kadar işte böyle kaba yem yiyorlar. Şimdi suya gidiyorlar. Ee, ne yapmalıyım? Yanlış mı yapıyorum? Doğru mu yapıyorum? Yani bu otlatma sistemine göre tane yemi ne zamanda ve ne kadar vermeliyim? Ee, bilenler beni de bilgilendirirlerse yorumlarda sevinirim. Yorum demişken like atmayı unutmamışsınızdır umarım. Tam şu anda üşenmeyip şöyle eğer videonuz tam ekrandaysa tam ekrandan çıkıp böyle bir iki saniyeliğine e, like atıp tekrar izlemeye devam edebilirsiniz. Hatta üç saniye boyunca, üç değil hatta beş saniye boyunca sessizce şu görüntüyü çekeceğim. Siz bu arada like atıp geri dönerseniz görüntü donmuş gibi olur. Bir şey kaybetmiş olmazsınız. Tamamdır. Umarım bu süre like atmanız için yeterli olmuştur arkadaşlar. Şimdi otlatmaya devam. Ee, akşam eve giderken artık bir daha kayda girerim. Bir de öyle bakarız. Arkadaşlar şu anda sap yemekten usandılar. Tarlanın kenarında çıkan e, yabani otların kurularına dadandılar. Bir de şu çalıların e, filizleri oluyor yükseklerde, keçilerin ulaşamadığı yerlerde. Taze yaprakları arada bir de ondan yiyorlar. Otlamaya devam ediyorlar da biraz şeyler ama ufak ufaktan bir doydu gibiler. Yani az az tel tel. Artık yani böyle en lezzetlisini bulmaya. Hani işi keyfe vurdular artık. Öyle diyeyim size.
Karınlar doydu bence. Yani son zaten bir saat sonra falan güneş batacak. Bir saat sonra zaten eve gideceğiz. Artık sonlara bakın, orada yeşil çalıdan bir şeyler koparıyor falan. Artık işin keyfindeler. Lezzetindeler. Arkadaşlar şimdi otlama bitti. Gün battı. Yavaş yavaş eve doğru gidiyoruz. Şöyle kısmette göstereyim. Ne yemiş ne olmuş. Şöyle. Kısmet de duba gibi oldu. Ee, ama beklediğim kadar iştahlı yemedi yani. Kısmet normal. Evin yanında bağladığım gibi. Her zaman böyle yani. Şu arkadaşı gene arkadan bir çekelim. Ee, kıyaslayabilmek açısından öncesi sonrası şeklinde. Tamam. Şunu da bir göstereyim gene. Bu çünkü kıyas doğru olmaz arkadaşlar. Bu hayvan hamile. Karnı zaten kendiliğinden şiş. Yani daha çıkarırken bile zaten tok gibi duruyor. Ha bu arada bu şey arkadaşlar, öğleden sonra yaylımı. Yani sabahtan öğlene kadar, hava ısınana kadar zaten bir otluyorlar. Ee, öğleden sonraki halleri bu. Maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Gerçi ineklerim o kadar iyi değiller yani, öyle nazar değecek kadar. Normal yani. Ee, bana göre iyi inek şu baldırlar da iyice şey olmalı. Böyle bakınca ulan ne, at, ne et varmış bu inekte diyebilmelisiniz. O kadar iyi değiller ama iyileştirmeye çalışıyoruz. Geldiklerinden iyi durumdalar şu anda çok şükür. Ee, daha da iyi olsunlar diye uğraşıyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Artık eve gidiyoruz. Otlamamız bitti. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.